Bugün dersimizde selbiyatü tafvid, tafvid akidesinin zararlarından bahsedeceğiz. İlk derslerimizde de söylediğimiz gibi iki çeşit tevil vardır. Et-tevilü tafsili ve tevil el-icmali. Et-tevil et-tafsili, tafsili olan tevil, isim ve sıfatlar ile alakalı olan nasların zahir manalarını inkar ettikten sonra mecazi olan manayı tayin eden tevildir. Yani mesela Allah Subhanahu ve Teala'nın el sıfatından kudreti veya kuvveti kastedilmiştir derler. Ve tevilül icmali, ikincisi de icmali olan, genel olan tevildir. Bu tevil de sıfatların zahir olan manalarını inkar ettikten sonra bu sıfatlardan kastedilen manaların bilinmediğini ve bundan dolayı Allah Subhanahu ve Teala'ya havale edilmesinin gerekli olduğunu söyleyen tevildir. Bunun diğer adı ise tafviddir. Tafvid akidesi. فَالتَّفْوِيضُ لَهُ عِدَّةُ مَفَاسِدْ وَسَلْبِيَّاتْ عَظِيمَةٌ مِنْ أَبْرَزِهَا. Tafvid akidesinin büyük zararları vardır. Bunlardan en önemli olanlarını zikredelim. Birincisi, ta'tilullahi tebareke ve teala an kemalihi. Tafvid akidesi Allah Subhanahu ve Teala'yı kemal sıfatlarından yoksun kılmaktır. Allah Subhanahu ve Teala'nın sıfatlarını ta'til etmektir. Neden? Çünkü tafvid akidesi üzere olan Eş'ari Allah Subhanahu ve Teala'nın sıfatlarının manaları bilinmez demektedir. Yani sen o sıfatları okuyorsun lakin o sıfatlardan ne kastedildiğini anlayamazsın. O sıfatların hakiki manalarını bir sadece Allah bilir ve bundan dolayı o sıfatların manalarını Allah Subhanahu ve Teala'ya tafvid etmelisin diyorlar. Bu da aslında Allah Subhanahu ve Teala'nın sıfatlarını ta'til etmektir, inkar etmektir. Bundan dolayı ne diyoruz? Min ehemmi mefasidi akideti tafvid ta'tilullahi tebareke ve teala an kemalihi. Tafvid akidesinin en bariz olan, en açık olan zararlarından bir tanesi Allah Subhanahu ve Teala'yı kemal sıfatlarından yoksun kılmaktır. O sıfatları Allah Subhanahu ve Teala'nın es-sıfatul ula, yüce sıfatlarını ta'til etmektir, inkar etmektir. Bilerek veya bilmeyerek, isteyerek veya istemeyerek bunlar bizi alakadar etmez. Tafvid akidesine sahip olan bir kimse aslında Allah Subhanahu ve Teala'nın kemal sıfatlarını inkar etmektedir. Bu birincisi. İkincisi, el-kadhu fi hikmetir Rabbi tebareke ve Teala. Tafvid akidesinin zararlarından bir tanesi ise Allah Subhanahu ve Teala'nın hikmetine kusur isnat etmektir. Neden? Çünkü Allah Subhanahu ve Teala Kur'an-ı Kerim'de, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam sünnetinde sıfatları kullarına anlayabilecekleri şekilde bildirmişlerdir. Lakin tafvid akidesine göre Allah Subhanahu ve Teala'nın sıfatlarının anlamı bilinmemektedir. Bu da Allah Subhanahu ve Teala'nın kamil olan hikmetine gölge düşürmektir. Allah Subhanahu ve Teala'nın hikmetine kusur isnat etmektir. Allah'ın müstean. Allah Subhanahu ve Teala insanlara Kur'an-ı Kerim'de, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam da sünnetinde Allah Subhanahu ve Teala ile alakalı olan sıfatları en mükemmel bir şekilde anlatacaklar ve tafvid akidesi üzere olan bir kimse gelip bu sıfatların manaları anlaşılmamaktadır. Bu sıfatların manaları bilinmez. Bunları Allah Subhanahu ve Teala'ya havale etmek gerekir diyecek ve bu sıfatları ta'til edecek. Bunu yaparak aslında Allah Subhanahu ve Teala'nın hikmetine kusur isnat etmiştir. Tafvid akidesinin üçüncü zararı ise el-kadhu fil vahyi. Tafvid akidesinde ne vardır? Vahye kusur isnat etmek vardır. Vahye kusur isnat etmek vardır. Allah Subhanahu ve Teala vahide isim ve sıfatlarını en mükemmel bir şekilde beyan etmiştir. Lakin tafvid akidesine göre vahide geçen sıfatların zahir olan manaları dalalettir. Çünkü zahir olan manalarda teşbih vardır. Zahir olan manalarda çelişki vardır diyerek bu insanlar vahye kusur isnat etmektedirler. Tafvid akidesinin zararlarından bir tanesi de i'ta'u husumil İslami mutemesseken littani fil vahyi. Tafvid akidesi İslam düşmanlarına vahye saldırma fırsatını vermektedir. Tafvid ehlinden olan eş'ariler Allah Subhanahu ve Teala'nın sıfatlarını anlatan naslarda geçen sıfatların zahir olan manalarını kabul etmemek lazım. Bu manaları tevil, tafvid etmek lazım. Allah Subhanahu ve Teala'ya havale etmek lazım diyorlar. Bu da İslam düşmanları için bir fırsattır, bir bahanedir. Madem siz bu naslarda geçen sıfatları zahir olan manalarına göre anlamıyorsunuz, o zaman biz neden diğer ayeti kerimelerde geçen kelimeleri neden zahir olan manalarına göre anlayalım diyerek İslam'a saldırmak için tafvid akidesini bahane olarak ne yapıyorlar? Takdim ediyorlar. Madem siz isim ve sıfatlarda tafvid yapıyorsunuz, manaları iptal ediyorsunuz diyor İslam düşmanları, bunu o zaman neden diğer konular için yapmıyoruz? Bunu o zaman diğer ayetler için neden yapmıyoruz diyerek tafvid akidesini İslam'a saldırmak için bir bahane biliyorlar, bir fırsat biliyorlar. Şöyle diyorlar: madem sıfatların zahir olan manaları teşbih içerdiği için batıldır, o zaman diğer ayetlerin zahir olan manaları neden batıl olmasın diyerek İslam'a saldırıyorlar. Şunu iyi bilin, İslam düşmanlarından olup da İslam'a saldırıp İslam'ı yok etmek isteyenlerin özünde, akidesinde tevil ve tefvid akidesi vardır. Her konuda, her fırsatta tevil ve tefvid akidesini kullanırlar. İşte tafvid ehlinden olan eş'ariler vahyin manalarının iptal edilmesine kapı açtılar, sebep oldular. Bunu meşrulaştırdılar ve İslam düşmanları bunların usullerini kullanarak İslam'a saldırdılar. Fırkalar da aynı şekilde bu sebepten dolayı zuhur ettiler ve Dalalete saplandılar. Kaderiler mesela kader ile alakalı olan nasların zahir olan manaları kastedilmemektedir diyerek ne yaptılar? Kaderi inkar ettiler. Cebriyeler ise insanın iradesiyle alakalı olan naslarda geçen iradenin zahir olan manası kastedilmemiştir diyerek ne yaptılar? Cebriye bid'atını, akidesini insanlara sundular. Mürciyeler de aynı şekilde amel ile alakalı olan ayetlerin zahir olan manaları kastedilmemektedir diyerek ameli imandan ayırt ettiler ve irca bid'atını ne yaptılar? İnsanlara sundular. Hariciler de aynı şekilde Rafiziler, Mu'tezile olanlar, Cehmiyeler, filozoflar, bütün bid'atçılar, bütün zındıklar aslında tevil ve tefvid usulünü, akidesini kullanmaktadırlar. Bid'atlarını meşrulaştırmak için, bid'atlarını tasvip etmek için ne yaparlar? Tevil ve tafvid akidesini kullanırlar. İşte bakın tevil ve tefvid akidesi nelere sebep olmuştur? İslam düşmanları olan kafirlerin Kur'an'a, sünnete, vahye saldırmalarına sebep olmuştur. Dalalet ve bid'at ehlinden olan fırkaların zuhur etmelerine sebep olmuştur. Allah-u Müstean. Tafvid akidesinin zararlarından bir tanesi de tafvid akidesi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ve ashabının vahyin en önemli konularında cahil olduklarını ima etmiştir. Ve onlara kusuru isnat etmiştir. Onlara cehaleti, kusuru, anlamamayı, anlatamamayı ne yapmıştır? İsnat etmiştir. Yani tafvid ehlinden olan eş'ariler ne diyorlar? Bu sıfatların zahir olan manaları kastedilmemektedir. Yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bu kelimeleri, bu cümleleri söylemiştir. Lakin bu cümlelerin, bu kelimelerin zahir olan manaları kastedilmemektedir diyorlar. Bu da aslında kusur değil midir? Hani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir cümle söyleyecek veya bir kelime söyleyecek. Allah Subhanahu ve Teala'nın sıfatlardan bir tanesini zikredecek. Lakin bu sıfatın zahir olan manası kastedilmeyecek. Bu cehalet değil midir? Bu anlatamamak değil midir? Bu bir kusur değil midir? Dolayısıyla tefvid akidesine sahip olanlar aslında Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a cehaleti isnat etmektedirler. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabesine bilmemeyi, anlatamamayı, cehaleti, kusuru isnat etmektedirler. Tafvid akidesinin zararlarından bir tanesi de şudur. Tafvid akidesi sıfatlar ile alakalı olan nasların etkisini insanların üzerinden kaldırmaktadır. Yani mesela tafvid ehlinden olan eş'ariler Allah Subhanahu ve Teala'nın sevgi, el-mehabbe sıfatını tevil etmektedirler. Bunlar bu sıfatı tevil ettiklerinde bir nevi insanın Allah Subhanahu ve Teala'ya karşı olan kulluğunun zayıflamasına sebep olmaktadırlar. Çünkü insan Allah Subhanahu ve Teala'nın tevhidi sevdiğini, tevhid ehlinden olan kimseleri sevdiğini, bir takım amelleri yapan kimseleri sevdiğini bildiğinde Allah Subhanahu ve Teala'ya karşı olan vazifesini insan ne yapacaktır? En mükemmel bir şekilde yerine getirmek için çaba sarf edecektir. Bu aslında sevgi sıfatının, Allah Subhanahu ve Teala'nın sevgi sıfatının, el-mehabbe sıfatının insanın kulluğunun üzerindeki etkisidir. Siz bu sıfatı tevil veya tafvid ettiğinizde bu etkiyi ne yapıyorsunuz? Yok ediyorsunuz. İnsanın Allah Subhanahu ve Teala'ya karşı olan kulluğunun zayıflamasına sebep oluyorsunuz. Hatta sadece zayıflamasına değil, tamamen kulluğun yok olmasına sebep oluyorsunuz. Mesela tafvid ehlinden olan eş'ariler rahmet, şefkat ve merhamet sıfatlarını tevil ediyorlar. Siz bu sıfatları tevil ederek insanın Allah Subhanahu ve Teala'ya karşı olan ubudiyetinin zayıflamasına sebep oluyorsunuz. Bir insan Allah Subhanahu ve Teala'ya karşı bir ibadet yerine getirdiğinde korku ve ümit dengelerini sağlayarak bu ibadeti yerine getirmeli. Veya bu hayatı yaşadığında korku ve ümit dengelerini göz önüne getirerek bu hayatı yaşamalı. Lakin siz bu sıfatları tevil ederek sevgi, rahmet, şefkat ve merhamet sıfatlarını tevil ederek bu dengelerin bozulmasına sebep oluyorsunuz. Kulluğun samimiyetinin ve özünün zayıflamasına sebep oluyorsunuz. Son olarak da tafvid akidesinin son zararlardan bir tanesini daha zikredelim. Gıyabul inzibat ma'a nususil bab ev ma'a nususil vahyi. Tafvid akidesi sıfatlar ile alakalı olan nasların vahyin diğer ayet ve hadisleriyle bir uyumsuzluk içerisinde olmasına ne olacaktır? Sebep olacaktır. Siz bazı nasları tevil ediyorsunuz, bazılarını tafvid ediyorsunuz, bazılarını öylesine kabul ediyorsunuz. Bu da insanlara vahyin naslarının arasında bir uyumsuzluk olduğunu zannettirecektir. İnsanlar vahyin naslarında, dinin, Kur'an'ın, sünnetin naslarında bir uyumsuzluk söz konusu olduğunu zannedeceklerdir. Allahu musta'an. El muhim bu zikretmiş olduğumuz zararlarla yetinelim. Tabi tafvid akidesinin batıl bir akide olduğunu eş'arilerden bazıları da ne yapmıştır? Açıkça bunu ifade etmişlerdir. Lakin ifade etmelerine rağmen bu akideyi benimsemişlerdir, kendilerine din edinmişlerdir ve bundan dolayı kelam ehli sürekli çelişki içerisindedir. Bir taraftan bu akideyi eleştirirler, diğer taraftan bu akideyi benimserler. Bu da onların dalalet batıl üzere olduklarını anlamamız için yeterlidir. El muhim onlardan bazıları bu akidenin, tafvid akidesinin batıl bir akide, fasit bir akide olduğunu açıkça söylemişlerdir. Bununla alakalı onların sözlerini zikretmeye gerek yoktur. Sadece tafvid ehlinden, eş'arilerden olup da tafvid akidesini eleştirenlerin isimlerini zikredelim ve bununla yetinelim. Eş'arilerin önde gelenlerinden İbn-i Favrak. İbn-i Favrak ne yapmıştır? Bu akideyi bir nevi eleştirmiştir. Ve onun öğrencisi olan El-Kuşeyri, El-Eş'ari.
El-Kuşeyri El-Eş'ari aynı şekilde kitabında tafvid akidesini bir nevi eleştirmiştir, fasid olduğunu beyan etmiştir. Yine El-Gazali El-Eş'ari, El-Razi El-Eş'ari, El-İzz ibn Abdüsselam El-Eş'ari, İbn Atiyye El-Eş'ari, Ebu Hayyan El-Eş'ari, El-Zerkeşi El-Eş'ari, El-Nevevi El-Eş'ari, bunların hepsi bir şekilde tafvid akidesini ne yapmışlardır? Eleştirmişlerdir. Tafvid akidesinin çelişkili ve belirsiz bir akide olduğunu ne yapmışlardır? Söylemişlerdir. Lakin buna rağmen tafvid akidesini kendilerine din ve metot edinmişlerdir. Tabi bunu neden zikrettik? Bu bizim için hiçbir şey değiştirmez. Bunların bu akideye, tafvid akidesine işte çelişkili bir akide olduğunu, sabit bir akide olmadığını, batıl bir akide olduğunu söylemeleri bizim için hiçbir şey değiştirmez. Lakin buna rağmen neden bunların isimlerini zikrettik? Yani bunların da bu akideye batıl dediklerini neden söyledik? Kendilerinden olup da, hatta büyüklerinden olup da bu akideye batıl bir akide, çelişkili bir akide, belirsiz bir akide olduğunu söyleyenlerin var olduğunu bilsinler diye söyledik, zikrettik bu isimleri. Yoksa bizim için kesinlikle hiçbir şey değiştirmez. Söyleseler de söylemeseler de tevil ve tefvid akidesi batıldır, küfürdür, zındıklıktır. Bununla yetinelim. Allah Subhanahu ve Teala bizleri muvaffak eylesin.